Bugün ne oynuyoruz? Uçakçılık kıyamam size. Evet, sen annesin. Sen beni getirmişsin şimdi. Ben anneyim işte. Sen de çocuksun. Hadi. Gel kızım. Geliyoruz, geliyoruz. Gidiyoruz. O yardımcın olacak. Önce dur. Buyurun biletlerimiz. Bu kızımın.
Hayır.
Bu da benim.
Arda bir ya. Eğer bir
O senin yardımcın şimdi uçağa girince. Hadi.
Neredesin? Sen neredesin? Acıktın mı?
Evet. Biz oturuyoruz yerlerimize.
Ana abim lazım.
Tamam. Ben yerime oturuyorum.
Ne istiyorsunuz?
Ben hamburger istiyorum. Bir de meyve suyu. Bir de patates kızartması. Şimdi yardımcına söylemişsin, o getirmiş. Patates kızartması, hamburger, bir de meyve suyu.
Hamburger, bir de
Buraya oturabilirim değil mi?
patates.
Buraya oturabilirim değil mi? Teşekkür ederim. Uçağın çok güzelmiş bu arada.
Eskiden burada oturma yeri vardı. Nasıl?
Nerede vardı?
Burada şu pencerenin önünde.
Ha evet, şurada bir şey gibi bir şey vardı, hatırlıyor musun? Çıkıntı gibi bir şey vardı.
Ben hiç gelmedim ya.
Biz gördük herhalde. Çıkıntı gibi bir şey vardı. Herkes oturuyordu oraya hatta.
Hiç gelmedim Arda.
Yeşil hatta. Evet, hatırlıyorum. Ya çok eskiden öyleydi. Sonra kaldırdılar. Hadi yemeklerim nerede kaldı? Çok acıktım.
Geldim. Yemek taşıyor. Yemek. Yemek taşıyor.
Ay çok acıktım ya. Ben bir daha bu uçağa binmeyeceğim.
Yemek taşıyor. Yemek taşıyor.
Ben inmek istiyorum.
Yemek taşıyor. Yemek taşıyor.
Hayır, uçağı kullanıyor. Senin getirmen lazım. Yoksa uçağı kullanamaz. Ay elinize sağlık. Çok güzel olmuş. İyi ki sizin uçağınıza binmişim. Ne zaman geleceğiz acaba?
Birazcık geç hazırlanıyor da.
O özür dilerim ben de bağırdığım için.
Başka birileri
Bağırdığım için özür dilerim. Kusura bakmayın. Acıktığım için.
Birileri hazırlanıyor. Şu kulaktan kulağa gibi hazırlıyoruz o yüzden.
Yok, önemli değil. Kusura bakmayın.
Allah Birisi çekiyor.
Olamaz. Yardımcınca bir şey oldu. Yardım lazım, ben polisim. Yani polis istiyorsanız. Size yardım edebilirim istiyorsanız buyurun.
Hayır, yardım değil.
Bir şey lazım, yardım edeyim.
Hayır, yardım.
Bir şey oldu sanırım. Yaralanmış olabilir, kontrol edeyim. İyi peki.
Geliyorum.
Bir şey lazım olursa söyleyin ama. Doktor tanıdıklarım varsa yardım ederim. İstiyorsanız. Bir bakın istiyorsanız. Bir şey olmasın.
Sen bak.
Ben bakayım. Evet, doğru söylüyorsunuz.
Ama diyor diyor.
Dur ben bir kontrol edeyim. Siz uçak kullanın. İyisiniz değil mi? Düştünüz. Buyurun geçin.
Ben yeterim.
Sen yaralanmışsın şimdi. Yardımcın da sanırım şimdi otomatik pilotu almışsın.
Abi bak bana ne oldu? Bak.
Tamam anne olacaksın.
Bayağı yoruldum. Bayağı yoruldum. Bu anne.
Tamam işte.
Dur.
Sen çocuk, ben pilot mu? Tamam ben pilot olayım. Şşş.
Ben olabilir miyim?
Olamaz. Uçağımız düşüyor.
O zaman biz hemen inelim.
Hayır inmeyin, sakin olun, düzelteceğim. İnmeyin.
Bak bir arazi olursa camları kırıp inebiliriz.
Paraşütlerinizi alın. Paraşütlerinizi alın.
Ben aldım.
İnmek zorundayız. Herkes insin. Ah. Olamaz, paralarım gitmiş. Herkes sığınaklara. Sakin olun. Sizi kurtaracağım.
Burası değil.
İyisiniz değil mi? Kusura bakmayın, uçakta bir arıza oldu.
Ben bakarım. Ben bakarım uçağa. Ben bakarım uçağa.
Siz sanırım anlıyorsunuz.
Ben de anlıyorum.
Buyurun paranızı vereyim. Ya kusura bakmayın. Bakın istiyorsanız bir şey oynayalım. Oynuyor musun Kayra? Oynuyor mu? Oynuyor mu? Sen oynuyor musun? Sen oynuyor mu? Oynuyor mu bir şey, onu söyle. Oynuyor mu oynamıyor mu? Çantanı düzelt. Oynuyor musun? Tamam. Hey, geri geldim. Şimdi ben bakmışım paralarım çalınmış.
Aha, bir de buldum. Al.
Hey, benim paralarım çalınmış. Paralarım çalınmış diyorum.
Yaptım verdi.
Çok güzel oldu değil mi?
Evet.
Paranızı vereyim, buyurun.
Verdim ya.
Olsun, biraz daha vereyim.
Ya.
Tamam. O artık uçağı kullanabiliriz. Başka bir şey mi oynamak istiyorum?
Pilot olmak istiyorum.
Tam şimdi pilot sen misin?
Ben oraya yardımcıyım.
Onun yardımcısın. Ben yolcuyum. Ben yolcu olayım.
Tatilden birisi varmış. Ama
Ben yolcuyum. Oh.
Sıkı tutunun. Sıkı tutunun.
Uçağınızda acaba yatak yok mu?
Sıkı tutunun.
Ben sana ayaklarımı uzatayım.
Orada var ama ayaklarını isteyeceğim orası.
Lütfen.
Sıkı tutunun.
Ah.
Duruyoruz.
Ah.
Duruyoruz.
Ah. Ah. Hey, benim paralarım yok.
Şuradan delikten düşmüş olabilir.
Nasıl? Kim aldı?
Bilmiyorum.
Durdurun uçağı.
Burada diyet var.
Bu nasıl uçak?
Düş. Düş. Aa,
Nasıl?
Çarpıyoruz, durduk.
Ah.
Burada
Ah, ıssız mı?
Herkes yerlere Çarpıyoruz.
Çok sağ olun. Ah.
Çarpıyoruz.
Ah, bir şey oldu. İyiyim iyiyim, sağ olun, param bulundu. Ne zaman ineceğiz dedim.
Şimdi.
Ah.
Gidiyoruz. Sıkı tutunun.
Ah. Ben de kullanmak istiyorum.
Hayır.
Sen izin vermemişsin sonra. Beni yerime bak, sonra başka güvenlik görevlisi gelip beni yerime oturtmuş. O da sen misin? Lütfen ben de... Ah.
Bir dakika.
Tamam tamam tamam.
Yanlış bir düğmeye basmışsın.
Tamam. Bu oyuncak değil demişsin.
Ha, evet. Ben şimdi kullanıyorum. Bu orada Arda abi.
Tamam tamam. Aa, ben korkuyorum, yükseklik korkum var. İndirin beni.
Bir şey söyleyeceğim. Çok yüksekteyiz ve çok hızlı gidiyoruz.
Söyle. Ya.
Midemizi bulandırabilir ama.
Aa,
İşte şimdi.
aa.
Yemek.
Bak bir şey soracağım. Senin kendi istediğin var mı? Yerde saklanması da başka şey.
Yes.
Var mı istediğin bu oyun?
Aa,
Var mı yok mu? Devam mı edelim yoksa? Tamam, devam edelim.
Yemek istiyorum.
Ben kussam gal...
Yemek istiyorum. Yemek istiyor musunuz?
Evet lütfen. Şurada ne var acaba? Ben burayı kontrol edeceğim. Ben şimdi şakacıktan yerleri karıştırmışım. Lavabo diye mutfağa girmişim. Oradakiler kızmış bana.
Ondan sonra kırılma sesi geliyordu.
Evet, tabaklar kırılmış.
Polisi çağırmışız beraber.
Polisi çağırmamış. Gelip oradakiler kızmış bana. Ben tabakları kırmışım. Önce tabakları kıracağım, sonra geleceğim. Aa, burası ne var acaba burada? Ay şey, pardon. Yanlışlıkla oldu.
Şey yanlışlıkla tabaklar kır. Ay bir tane daha kırdım. Ah pardon. Burası mutfakmış. Yine yanlış.
Orası yataktı. Ondan sonra Orası yataktı.
Pardon. Ben yerleri karıştırmışım.
Bir şey söyleyeceğim. Yanlışlıkla gizli bir tünele gitmişsin.
Evet.
Biz hırsız olarak seni iteklemişiz. Ondan sonra bağırıp gitmişsin.
Evet. Gizli bir tünel bulmuşum.
Ne olur biz
Evet. Gizli tünel de burası olsun. Burası mutfak ya. O yüzden.
Burası gizli bölge olsun.
Burası gizli bölge.
Evet, bence burası tam gizli.
Burası mutfak.
Evet.
Tam burası olsun. Mutfağın içinde gizli bölge varmış.
Tren.
Ah, gizli bölge buldum. Yaşasın. Pilotun her şeyine.
Atıldı.
Ama şimdi
Hırsız seni başka bir dünyaya götürdü.
burası da neresi?
Başka bir dünyaya ışınlandın.
Çok korkuyorum.
Şatoya ışınlandın. Aa, eğlence şatosu.
Ah,
Eğlence şatosuna.
ah, çok güzel bir yer burası.
Eğlence şatosu.
Ben şimdi buradan hiç çıkmak istemiyormuşum.
Herkes sıkı tutunsun.
Siz eğlence.
Herkes sıkı tutunsun.
Siz gelemiyorsunuz.
Hadi. Gelebiliyor.
Ah. Eğlence şatosu. Ne kadar güzel bir yermiş. İlk defa görüyorum.
Orada parti var.
Ah. Ah. Yaşasın. Artık bu şato benim. Hiç kimse giremez.
Hayır.
Ah. Tamam şaka şaka. Ah.
Burası bizim şatomuz.
Ah.
Sen var ya hasta olsan jimnastiğe hiç gidemezsin. Ben sana söyleyeyim, evde kalırsın. Tamam.
Aa, ben de yüzme kursuna gidiyorum.
Hı, Serna de jimnastiğe gidiyor. Serna de yüzme vereceğiz.
Ondan sonra jimnastiğe gideceğim ben.
Sen de gidersin senden gittiği yere. Sen de Şalkar'a git.
Yüzmeden sonra jimnastiğe gideceğim.
Tamam sen de Şalkar'a git. Bak Sena'yla aynı yere gidersiniz.
Serna jimnastiğe gidiyor.
Ela ile aynı yere gidersiniz. Yüzme olarak hangi kursa gidiyorsun Ela?
Evet, yüzme kursuna gidiyorum.
Nereye gidiyorsun yüzme?
Onu bilmiyorum. Ondan sonra Ondan sonra Ondan sonra jimnastiğe gideceğim.
Bak Ela'nın da atkısı varmış. Senin de boynun var.
Ne zaman?
Hadi eğlence şatosu bitti olamaz.
Evet. Hadi. Hadi.
Hadi şimdi geri dönmüşsüz. Şimdi korkunç bir yer bizi bekliyormuş. Olamaz. Ben canavara dönüşeyim mi?
Hayır.
<laughs> Şaka şaka, canavar yok.
Şimdi ben karşılamışım seni. Hoş geldiniz. Ben buranın kurucusuyum. Ne istersiniz? Başka eğlencelerimiz de var. Elmalarımız var.
Evet.
Buyurun elma.
Ya, İstemiyorum ya.
Meyve.
Hayır.
Peki uçağımıza binmek ister misiniz?
Hayır.
Ne istersiniz?
Hiç istemiyorum.
Ne yapmamızı istersiniz?
Hiçbir şey.
Peki.
Şimdi ben uçak kullanıyorum.
Evet.
Ben
Ben sonradan gelmişim. Şimdi gerçek dünyaya geri dönmüşüz. Eğlence satışı bitti.
İstemiyorum abi.
Hayır.
Siz giremezsiniz. Ay ben yerde.
O yardımcı, o girebiliyor.
Evet, o oldu. Peki.
Teşekkür ederim. Şimdi gerçek dünyaya dönmüşüz.
Hadi tane biletlerinizi verin. Biletlerinizi verin.
Buyurun.
Ay ben
O yardımcı.
Tamam. Hadi.
Ben
Çıt çıtlaması yerden.
ben şimdi bir yer bulmuşum.
Atar.
Bu sefer şey yapmışım. Pilotun koltuğuna oturmuşum. Çok kızmışlar. Aa! Olamaz.
Arda abi çıt çıtlama yerinden.
Sizi yakalayacağım. Bener abla biraz daha kalamaz mısınız ya? Sizi yakalayacağım. Hey! Nereye gittiniz? Ortaya çıkın çabuk. Hey! Nereye gitti bunlar acaba? Sonunda seni yakaladım. Ha! Ne yaptın bana göremiyorum. Şimdi ben kurtulmuşum, ondan sonra masa satışına gelmişim. Efendim? Öykü oynayacak da vakit kalmadı Senacığım. O da geldiğinde oynar.
Geldi ya zaten.
Geldi sor. Öykü biz de oynayacak mı?
Hocam biz masal şatosuna gittik. Biz masal şatosuna gittik.
Arda ben oynarım ya. Ne oynarım?
Şey biz uçakçılık oynuyoruz.
Aa, sevdiğim oyun hadi. Hadi abini almaya gideceğiz.
Gel. Hadi şimdi ben
Abinin saati geldi Serenay.
uçağa yanlışlıkla pilotun koltuğuna oturmuşum.
Hayır.
Sen dur benimle.
Oynayalım diyor ama.
Tamam mı?
Evet.
Ben de dur gel. Şimdi pilotun koltuğuna oturmuşsun. Sonra pilot sen bana çok kızmışsın.
Ben pilotu
Sen pilotsun işte. Ben yanlışlıkla senin koltuğuna oturmuşum. Sen kızmışsın sonra. Benim koltuğumdan kalk demiş.
Hey.
Şimdi ben ya her şeyi kurcalıyormuşum bak. Her şeyi kurcalıyormuşum. Şuna basabilir. Şey denemek istiyor. Otur yerine demişsin sana.
Hayır. Hayır. O değilmiş.
Ben kırmışım. Sen yardımcısın.
Hayır. Ben kırmışım.
Beraber kırmışız.
Ben kırmışım. Hayır.
Ya şu yemeklerden yesek görmezler herhalde.
Allah benim yardımcım.
Tamam sen
Beni yakalayamazsın.
bak hem yardımcın hem yemekleri yedi. Şey, ben şuradan birkaç tane yemek aldım da gidiyorum. Ya tamam şaka şaka Sena gel. Ya Sena gel. Sena gel. Ya Sena'cığım gel. Gel gel. Pilota bir şey oldu sanırım.